Buna hitap denir. Gönlüme bir hitap geldi. Kendini kınayan nefse yemin olsun. Eğer Allah bir şeye yemin ettiyse, onun yemin değeri vardır dedi Allah ayet-i kerimede. Kendini kınayan nefis, levame mertebesindeki nefistir. Kendini levmeden nefis, kendini kınayan nefis demektir. Yanlış yapıyor, sonra tövbe ediyor, sonra bir daha yanlış yapıyor, yanlışlar yapıyor, bir daha tövbe ediyor, kendini kınıyor. Benim bunu yapmamam lazım, bu bana yakışmadı deyip kendini kınıyor. Bu nefis değerli bir nefistir. Bu nefis iman etmiş bir nefistir. Hatalarından, kusurlarından, günahlarından, yanlışlarından dolayı da kendini levm ediyor. Ben yanlış yaptım diyor. Benim bunu yapmamam lazım. Bu bana yakışmadı diyor. Kendini levm ediyor. Onun için bu nefse Allah yemin ediyor. Yemine layık görüyor. Yemin değeri var çünkü. Eğer böyle bir hitap geldiyse o kendini levm ettiği içindir. Yani ne demiş oluyor ona? Benim için sen kıymetlisin, sen değerlisin. Yoluna böyle devam et. Devam et, yaklaş, yukarı çık demektir. Bununla beraber birilerini aynı şekilde öyle görürsen, bil ki o Rabbinin katında da kıymetli ve değerlidir. Yok kendini levm etmiyorsa bu onun felaketidir. Şunu da doğru anlamak gerekir. Her makamdaki nefis kendini levmeder. Etmelidir, ediyor zaten. Yani emaredeki bir türlü levmetmesi lazım. O levmetmiyor yalnız. Hep kendini haklı görür, kendini hatasız, kusursuz görür. Yanlışlarına bile doğru der. O kendini levmetmez. Onun bir yemin değeri yoktur ve onun gideceği yer ebedi cehennem olur. O haliyle giderse, bir yukarı çıkmazsa yani. Levamedeki hatasından, kusurundan dolayı kendini levmeder. Ondan sonra zaten mülhime gelir, ilham alıyor. Hem aşağıdan hem yukarıdan ilham alıyor. Ama ikisini birbirinden ayırt edemiyor. Bazen karıştırıyor birbirine. O da bundan dolayı kendini levm ediyor. Nasıl anlamadım? Bu şeytanın verdiği vesveseydi, ben bunu hak zannettim, doğru zannettim. Ya da Allah'tan gelmiş, onu belki bu vesvesedir deyip oraya bakmamış bu sefer, nasıl anlayamadım diye o da kendini orada levm ediyor.
Mutmain olunca da kendini levm ediyor. En ufak bir şeyde bu sana yakışmadı diyor. Sen bunu nasıl yaparsın yani? Der. Sen nasıl Rabbini unutursun? Sen nasıl böyle yani sanki Rabbin sana rahmetiyle muamele etmemiş gibi düşünebilirsin? Bir düşünce, bir fikir geldiğinde o da kendini orada levm ediyor. Allah'tan razı olan da bazen böyle, o da böyle bir şey düşüyor. Yani kendi kendine hani sen Allah'tan razıydın, bu muydu senin Rabbinden razı olman? Bak yanlış yapıyorsun, bak itiraz ediyorsun, bak beğenmedin. Yani her makamdakinin bir levm hali vardır. Mesela Resulullah Efendimiz layıkıyla sana hamd edemedi. Bak o da kendini levm etti. Onun için kendini levm edince Rabbine boynunu büküyor. Ben senin kulunum, sen de benim Rabbimsin. Subhan sensin. Ben Subhan değilim diyor. Ben kulum. Aciz kulum. Hatalı, kusurlu, eksik kulum. Kulluğu beceremeyen kulum. Onun için levmetmek güzeldir, yakışır. Kula yakışır. Veliye yakışır. Hem de her makamdakine. Kardeşimize selam olsun.
Malatya'dan Fadime.